Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. Tercih yaparken bazı hataların yapıldığını gözlemledim. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle araştırma yapmadan çevreden duyduğunuz bölümler ile tercih yapma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Niye tercihleri yapıyorsun dediğimde hocam son dönemde çok duydum. Filanca akrabam bana bu bölümü bitir gel, hemen çalışmaya başla, iş garantisi vereyim. Ya da son dönemde bu bölümü çok duydum, o yüzden yazacağım gibi ifadelere rastlıyorum. Bazı arkadaşlarım da popülerliğini yitirmiş programlara yönelebiliyor. Kendi hayatıyla ilgili karar alırken arkadaşlar biraz daha kendinizi düşünmelisiniz. Başkalarını değil ya da başkalarının ne söylediği değil. Bu açıdan bakıldığında bölümleri ve üniversiteleri iyi bir şekilde araştırmalısınız. Bu konuda alanın uzmanlarına danışmak en iyisi olup hem de en az 2 ve 3 gözle bu süreci takip etmen, bu yönlendirmeleri alman senin işini biraz daha kolaylaştıracaktır. Arkadaşlar tyt ile ilgili bir ek puan geliyor. Bu ek puanı kullanabilmeniz için alanınızla ilgili bölümleri tercih etmelisiniz. Alanın dışına çıktığınızda ek puanı yerleştirmeden faydalanamayacağınızı bilmenizi isteriz. Bir de Mesleki Teknik ve Ortaöğretim Kurumu yani METOK için belirli bir kontenjan ayrılmıştır. Alanınızla ilişkili bu bölümlerle ilgili tercihi yaparken METOK okulu yazan yere girerken önceliğiniz olduğunu unutmayın. Tabi siz değerlendirmezseniz diğer lise türlerinden mezun olan adaylar değerlendirmeye alınacaktır. Bazı öğrencilerimiz kesinlikle gelir diye tercih yapıyor ya da tercih listesini kısıtlı tutabiliyor. Arkadaşlar tabii ki istemediğiniz yeri yazmayın ama kendinizi garantiye almanızı da öneririm. Son olarak arkadaşlar bu sizin tercihiniz olacak. O yüzden siz tercih listenizi bizzat kendiniz oluşturun. Bazı arkadaşlarım anne babalarını gönderiyor. Tercihi sen yap diyenler var. Bunun da bir tercih hatası olabileceğini unutmayın. Tercih sürecinin sonuçlarının hüsrana uğramaması adına bu hatalara düşmeyin. Sizleri seviyoruz. Tercihleriniz noktasında destek olunabilecek bir süreç olursa yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Sizleri seviyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.